Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün uzun zamandır kullandığım Mondial xtrame Max 200'de beraberiz. Arkadaşlar bu motosikleti çok fazla gömüyorlar. Çok fazla kötülüyorlar. Evet, biraz da öyle aslında, haksız değiller. Ama aslında bu motora biz çok mu haksızlık yapıyoruz? Fiyatına göre aslında iyi motor değil mi? Yani elimden geldiğince bunları anlatmaya çalışacağım. Yaşadığım kronikleri veya nasıl çözdüğümü sizlerle anlatmaya çalışacağım. Böyle bir kamera kaydına girdim. Sizlere elimden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Şu an İnegöl'deyim. Şöyle bir İnegöl manzaramız var. İnegöl'den çıktım. Alaçam'a doğru güzel, şu güzel yollarda ilerliyorum. Bu motosiklet alınır mı? Baş belası mı? Veya kimlere hitap ediyor? Bu tarz şeyleri sizinle konuşmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, YouTube'da zaten araştırma illaki yapmışsınızdır. Bu videoya denk gelmişsinizdir. Bu motosiklet bence evet, kronikli motosiklet, herkesin almaması gereken motosiklet. Neden? Çünkü kronikleri gerçekten çok can sıkıcı ve herkesin yapamayacağı cinsten bir kroniği var. Mesela başlayalım. Motosikletimiz 22 model ve altında. Şu gördüğünüz jant dişli sistemi ve şu göbek farklı. Yani benimki 21 model. Bu modelde şu an mesela kronikli model benim motosikletinki. Sürekli tel kopartıyor. Teller biraz zayıf herhalde, tam bilmiyorum. Onunla beraber şurada takozlar var. Şu gördüğünüz saplamalar, parlak civata var ya vidalarla beraber. Buralardaki içinde plastik takozlar var. Bu takozlar sürekli dağılıyor. Dağılmasıyla beraber şuradaki jant göbeğinin şu sekman yuvasını kırıyor. Kardeşim, hakkını veremeyen adımızı versin. Bu ne oğlum? Şuraya bak. Vallahi çok sağlam kırmışım ha. Ben istesem başaramam ben bunu ya. En büyük problemlerimizden bir tanesi bu. Nasıl çözdüm? Hemen anlatayım. Ben 3-4 defa bu arada takozu kendim taktım, değiştirdim, taktım, değiştirdim, az çok öğrendim. En sonunda düşündüm düşündüm ne yapabilirim, YouTube'dan biraz araştırdım derken arkadaşlar tornacıya gittim, jantı elime aldım, götürdüm. Dedim abi bu ölçüde, o takoz ölçüsünde bana güzel kaliteli bir demirden işte buraya bunu böyle çakalım, bir daha bozulmasın, öyle devam edelim dedim ve yaptım. Şu an o şekilde kullanıyorum. 2-3 aydır tık yok. Neyse, bu sorunu bu şekilde çözdük. Başka ne gibi kronik problemlerimiz var? Elektrik tesisatı çok kötü.
Farımız sürekli patlıyor. Elektrik tesisatımız kötü derken şaka yapmıyorum. Hemen kanıtlayayım. Daha geçen gün şöyle söyleyeyim. Şurası İnegöl ya. Onun biraz arkasında benim iş yerim var. Motosikletle işe gideyim dedim. O gün böyle motosikletle gitmem gerekti. Normalde servis var. Her neyse motosikletle gittim. Motor güneşin altında kaldı. Dedim şunu bir gölgeye çekeyim. Marşa basıyorum, yok, çalışmıyor. İşte bir şeyler yaptım, hareket ettirdim, kablolarını kontrol ettim. Bir ara bir çalıştı, sonra bir daha hiç çalışmadı. İşte orada öyle rezil olduk. İş arabasını transit var, onunla yükledik, eve getirdik. Her neyse buraları geçelim. Ertesi gün ne yaptım? Motoru komple bir soydum, grenajlarını, deposunu falan indirdim. Boydan boya komple bir gün boyunca uğraştım. Şu buji kablosunun bobininin eksi hattındaki bir tane pabucun dibinden kırılmış. Yani o kadar dandik, o kadar güvenilmemesi gereken bir tesisatı var diyebilirim. O şekilde ben kendimi güzelce lehimledim, sabitledim. O şekilde devam ediyorum. Az çok elektrikten anlıyorum. Elektrik, elektronik mezunuyum. Yani kendime güvenerek yaptım. Eğer siz anlamıyorsanız, mekanikten, elektronikten anlamıyorsanız, elektrikten anlamıyorsanız bu motosiklet size göre değil kardeşim. Neden? Çünkü usta bulmanız lazım. Usta var mı? Orası tartışılır. Usta konusu biraz sıkıntılı. Ben motosikleti bu halde götürseydim ustalara kesinlikle yani bu bulduğum arızayı yani bulmak zordu ya. Kimse uğraşmazdı yani. Adamın koskocaman dükkanı var. Komple bir gününü motosiklete ayırmazdı. Tesisatı değişelim, geçelim kardeşim derdi. Adım gibi eminim. Çünkü benim amcaoğlu da motosiklet bayisi, servisinde çalışıyor. Yani az çok kestirebiliyorum yani ne olup ne olmayacağını. Her neyse. Başka ne gibi kroniklerimiz var? Arkadaşlar motosiklet gerçekten çok yüksek. Biraz da rüzgar var. Mikrofonumu kask üzerinden, yani daha doğrusu kamera üzerinden kaydediyorum sesimi. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Hafiften biraz rüzgar esintisi olabilir. Her neyse. Arkadaşlar motosiklet gerçekten çok yüksek. Ben 1.76 1.77 boyundayım. Maalesef ki koltuk orijinali çok çok daha yüksek yapıyor motosikleti. Ben motosikleti ikinci el aldım. Koltuk o şekilde güzelce tıraşlanmış halde ki herkese tavsiye ediyorum. Boyunuz uzun olsa bile, ayaklarınız yere değiyor olsa bile şuna geçin bence. Motosikleti gerçekten 1.70'in altındakiler kesinlikle almasın. Bak kesinlikle almasın. Yani siz bu motosikleti kullanamazsınız. Paranızla rezil olursunuz. Bir onu geçelim. Yani boy konusunu dedim, 1.70'in altındaysan kardeşim sakın bulaşma, git kibar acı 125 al. Başka ne gibi problemlerimiz var hemen anlatayım. Mesela benim motosikletim daha 14.000 kilometrede, bak onu hemen anlatayım. Kilometre teli kronik kopuyor. Taktım bir tane daha koptu. En son zaten o ara Dominar 250 aldım. Bununla çok ilgilenemedim. Daha da kaldı yani. O şekilde kullanıyorum. Zaten satma niyetinde de değilim. Şu an benim eşeğim gibi. Her yere biniyorum. Teker meker her şey yapıyorum. Her neyse. Motosiklet şu an ortalama 15-16 binde olması lazım.
Şu gördüğünüz mübarek arkadaş maalesef ki daha önceden orijinali patladı. Yani bozuldu. Bunu değiştirmek zorunda kaldım. Değiştirdim. Bu da şimdi böyle ufaktan bir şey yapmaya başladı. Yani böyle ufaktan zor tutmaya başladı. Yakın zamanda büyük ihtimalle bunu da değiştireceğim. Bunu da geçelim. Motosikletin hazır buraya girmişken parça konusunda sıkıntı yok. Çoğu CG parçalarıyla işte piyasadaki motosikletlerin parçalarıyla uyumlu, bilginiz olsun. Parçadan yana kolay kolay sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Geçelim orayı. Bir kronik daha. Hazır buradayız. Arkadaşlar egzoz hemen buradan geçtiği için buradan çok deli dehşet yaz aylarında özellikle 7. ve 8. ayda çok deli dehşet bir sıcaklık geliyor. Ayağınız çok fena yanıyor. Bu birincisi. İkincisi şu gördükleri saç. Bu saç maalesef ki çok çok kaliteli bir şey değil. Evet, saçın ne kadar kaliteli olabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet, çok kaliteli olmasına gerek yok. Ama maalesef ki yani o mühendisliği konumlandırılması falan çok yanlış. Zaten ben de daha önce iki tarafında kaynağı koptu. Kendim tekrardan kaynattım. Civatalar çok çabuk gevşiyor. Motosiklette inanılmaz derecede bir titreşim var. Evet, benim için problem mi değil. Çünkü arazide kullanıyorum. Artık Dominar 250 olduğu için araziye falan sadece bununla çıkıyorum. Diğeriyle uzun yola falan çıkıyorum. Her neyse. Yani titreşimden yana gerçekten sıkıntı yaşayabilirsiniz. Egzoz dediğim gibi civatalar gevşiyor, ses yapıyor. Yolda düşme ihtimali var. Bu kesinlikle ses yapmaya başladığı zaman civatalarını sıkın, bir şey yapın, yolda kaybetmeyin. Bunu sökerek de kullandım. Evet, ses yapmıyor ama o zaman kış aylarında bile ayağınız yanıyor. Yani bunsuz da binemezsiniz. Buna dikkat edin. Evet. Başka kroniğimize gelelim. Efendim bu arka plakalık arka jant gibi başlı başına bir bela. Bunun şurada bir tane aydınlatma koymuşlar. Plaka aydınlatması diye geçiyor. Aşırı gereksiz bir şey çünkü stopumuzun altında zaten plaka aydınlatma var. Bu gayet yeterli. Burada da ekstra bir plaka aydınlatma koymuşlar. Ağırlık yapıyor. Onu ben söktüm. Çatıya koydum. Duruyor o şekilde. Motosikletim de bu arada biraz pis. Çok fazla arazide kullandığım için orayı aldırış etmeyin. O yüzden plaka biraz da yani montaj olarak da biraz sıkıntılı. Mühendisliği biraz kötü. Çok fazla titreşim oluyor. Ben ne yaptım peki? Gösterebilirsem. Şurada iki tane demir var. Bu demiri hatta bak kaymış. Şöyle bir sabitledim. Düşmüş vidası. Buraya böyle sabitledim. Bunun destekliyor, yani böyle bir şekilde destekliyor. Düşmemesine yardım ediyor. Yani burası da böyle bu şekilde. Stoplarımız patlıyor. Ben de uzun zamandır patlamıyor ama stoplar da patlıyor arkadaşlar. Ön farımız da maalesef ki patlıyor. Ben led taktım, devam ediyorum. Sıkıntı yok. Akümüz kronik, orijinali kesinlikle direkt çöpe atılacak cinsten, idare edebilir. Evet, ama kış aylarında kesinlikle motosikletin aküsünü değiştirmeniz gerekiyor. Şart, Allah'ın emri yani, bence şart.
Çünkü aküden dolayı motosiklet çalışmamazlık yazıyor yapıyor, arıza ışığı yakıyor, ulan nedir falan filan derken biraz da başınız ağrıyor. İyice pis bir gözle bakmaya başlıyorsunuz motosiklette. O yüzden alır almaz bence bir tane de akü alın, takın, devam edin. Bir tane motosikletimizde çanta demiri var. Bu çanta demiri maalesef ki çok çok dandik. Zaten şuradan anlayabilirsiniz belki. Bildiğiniz ince kalınlıktaki bir boru demirleri böyle bu şekilde kaynatıp vermişler. Ben buna geçen sene bir çanta takmıştım. Bunun içine bir karpuz koydum. Çat diye iki taraftan da gitti. Sonra ben kaynakçıma gittim. Bunun içine güzelce şu kadarlık uzunlukta bir demir attırdım içine abi. Güzelce kaynattırdım iki taraftan da. Şu an tık yok. Gayet güzel sağlam oldu. Arkadaşlar motosiklet arazide falan bence iyi ya. Ben arka dişli orijinal 150, ön dişliyi orijinalden 2-3 diş düşürdüm. Demir sesi falan çok fazla güzel tekere geliyor. Ondan yana da sıkıntı yok. Ben arazide problem yaşamıyorum. Sadece Uludağ'ın en dik konumlarında, yani şöyle rampalara çıkarken motor çok ısındığından dolayı biraz güçsüz kalıyor. O biraz sıkıntılı. Motosiklet dediğim gibi biraz yüksek. Arazide daha da bir yüksek oluyor. Yani motor arazide daha çok sıkıntı yaşatıyor. Bunu da söylemiş olayım. Motosikletin plastik aksam olarak arkadaşlar esnek. Şöyle. Esnek yani kolay kolay kırılacak cinsten değil. Sökmesi takması kolay. Şu iki vidayı söküyorsunuz. Şu vidayı söküyorsunuz. Şurada bir tane vida var. Her şeyi geliyor yani. Ufak tefek vidalarla toplanmış gibi ama sıkıntı yok. Motosiklet bu fiyata alınır mı? Arkadaşlar 200-250 bin lira gidip Honda CRF alacağıma benim elim anahtar tutuyor. Elektrikten anlıyorum. Yani onu alacağıma gider bunu alırım. Toplarım ederim. Her şeyiyle uğraşırım. Keyifli keyifli binerim. Tavsiye, motosikletten aldınız. Geceleyin karanlıkta motosiklette yol yapmayın. Araziye çıkmayın. Yolda kalırsınız. Başınıza bela gelir. Yanınızda motosiklette gezerken mutlaka takım taklavat gezdirin. Alyans setidir. Yıldız tornavida, pense, yan keski, çarçurt. Bunları kesinlikle bulundurun. Motosiklet illaki bir arıza açabilir. Motosikletimizin maalesef ki gaz kolu kroniği var. Sürekli kopuyor. Ben de nasıl yapıyorum? Her koptuğunda şu gördüğünüz hortum var ya, bu hortumun içine bir tane bisiklet teli gönderip içine şunu açalım bir. Uzun zamandır kullanmıyorum. Ha, açıldı. Bakın şu gördüğünüz gibi bak bu bisiklet teli. Burada da kendi şeyi var. Bununla beraber bunu şundan nasıl bir şey biliyor musunuz? Bunu direkt tele geçiriyorsunuz. Uzunluğunu ona göre ayarlayıp buradan sıkıyorsunuz. Onu da buraya takıp devam ediyorsunuz. Ben bu şekilde devam ediyorum. Maalesef ki şuranın geçen günde tel değiştirirken koptu ama bu şekilde devam ediyorum. Yanınızda bir tane gaz teli kesinlikle gezdirin.
Amortisör olarak, süspansiyon olarak bence gayet yeterli. Motosiklet güzel. Gaz arka jantımızda bol bol tel kopmaları oluyor. Akort ayarını kesinlikle öğrenip kendiniz yapmaya çalışın. Egzozumuzu komple boydan sökün. Oksijen sensörünü falan vesaire her şeyi sökün. Güzel bir yere asın. Yanmaz. Gidin sanayide illaki vardır boyacılarda. Yanmaz boyayla güzelce katman katman 3-4 kat boyayın. Sıkıntı yaşamayın. Şaselerde paslanmalar mevcut. Ben geçen söktüğümde, parçaladığımda şaseleri de şey yaptım. Şaselerin de ufak tefek yerlerine, paslanan yerleri güzelce bir tel fırçayla geçip zımparalayıp güzelce bir boyadım. Paslanmanın önüne geçmiş oldum. Hemen size bir egzoz sesi de dinleteyim. Sizlere böyle kısaca bir video yapmış olayım. Sesimiz bence gayet yeterli, güzel, tok bir sesi var ki buna daha güzel egzozlar takıyorlar. Muazzam bir ses çıkıyor arkadaşlar. Onu da YouTube'a girip araştırıp bakıp dinleyebilirsiniz. Şöyle. Sesimiz de bu şekilde. Yağ olarak Motul 5100 yani 5100 denilen seriyi kullanıyorum. Şu ana kadar problem yaşamadım. Köpek sesleri duyuyorum bir yerlerde. <laughs> Ben yavaştan uzayayım. Kanalımda Uludağ'a çıktığım videolar, arazi videoları vesaire var. Daha detaylı, uzun bir anlatım istiyorsanız bunu da sizlere sağlarım. Uygun bir zamanda, uygun bir yerde çekerim. Merak ettiğiniz soruları yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.